Arkadaşlar merhaba. Bugün Opel Vectra A'nın birinci kademe fan açtığı noktayı ve kapattığı noktayı çekeceğiz. Normalde arkadaşlar otobanda seyrettiğim zaman, sabit bir hızda gittiğim zaman e, hararet, hararet ibresinin durduğu nokta bu şekilde. Ve şu an fan çalışmıyor. E, doksan beşte açacak, doksanda aşağı yukarı doksan iki gibi de kapatacak. Hatta doksan gibi de kapatacak. E, biraz bekleyeceğiz. Birazdan açacak zaten. Aracın üzerinde arkadaşlar e, Swag marka, marka ikili fan müşürü ve fabrikanın taktığı G M üçlü fan müşürü var. E, termostat yine orijinal ve V D O marka ısı kadran müşürü mevcut. Bu ısı kadran e, müşürün muhabbetini ben bir önceki videoda anlatmıştım. Birazdan açması lazım. Yani normalde fabrika değerleri aynen bu şekilde çalışması lazım arkadaşlar. Ee, bu arada kalorifer kapalı. Kaloriferi açsaydım e, bu süre daha uzayacaktı. Fanı açma süresi. Şu an açtı arkadaşlar. Birinci kademe aktif şu an. Bilmiyorum sesi size geliyor mu? Gelmesi lazım. Çünkü klima fanının e, hafif bir yağlanma ihtiyacı var. O biraz bir hışırtı yapıyor. Şu an yavaş dönüyor arkadaşlar. Yani birinci kademe yavaş hızda e, sakince işini halledip kapatacak. Kapattığı noktada da ben gene söyleyeceğim. Kadrana ısı, e, kadranın ısı müşürü eğer farklı olsaydı arkadaşlar, yani e, dediğim gibi iki tip çıkıyor bunlarda. Diğeri olsaydı yüzde açıyor gözükecekti birinci kademeyi. doksan beşte kapatıyor gözükecekti. Ama şu an bu kadrana uygun olan ısı müşürü takılı. Fan hala çalışıyor.
Araba hareket halinde olsa normalde soğutması bu kadar uzun sürmeyecek. Hatta zaten seyir halindeyken e, hiç fanı açmadığı bile oluyor. Çünkü zaten kalorifer peteğinin soğutması e, ona yetiyor. Belli bir süreye kadar. Şu an fan durdu arkadaşlar. Birinci kademe durdu. İkinci kademeyi e, yani gösteremeyeceğim çünkü hiç o kadar ısınmadı, bilmiyorum. Herhalde onda e, yüz gibi açacaktır. yüze yaklaşırken açacaktır. Bu videoda böyle arkadaşlar. Vectra'larınızı sevin. İlgi ihtiyaçları var.